Kariyer analizi nedir? Ne zaman ve kimlere yapılmalı? Kariyer analiziyle doğru mesleği seçmek neden önemli? Çocuğunuzun hangi mesleklere uygun olduğunu nasıl anlarsınız? Geleceğin meslekleri. Gelecekte en çok para kazandıran meslekler hangileri? Nur Viral sunacak. Eğitim ve kariyer danışmanı Yasin İkizoğlu canlı yayında açıklayacak. Şimdi.
Evet, şimdi bazı konuklarım var. Ben hep söylüyorum, diyorum ki lütfen bu ismi bir kenara not edin. Bir kere söylüyorum. Yasin İkizoğlu hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizim hayatımıza dokunan çok kıymetli hocamız. İstiyorum ki bütün çocukların da hayatına dokunsun. Gezegen olarak da böyle e, etkiler varmış hocam. Tam
Başak Burcu'nda bir şey var mıymış?
var.
Benim benim faydalı olacağım bir yer var mıymış?
Şöyle <laughs> işin ehli olan insanlara işi bırakmak gerekir. Okuyan bir çocuğunuz varsa ya da okudu, liseyi bitirdi ama üniversite okumak istemiyor ama mesleği de yok, danışın Yasin hocamıza. Üniversiteye girdi, danışın Yasin hocamıza, bu çocuk ne olsun diye. Yasin İkizoğlu sosyal medyadan da takip edin. Şimdi sevgili hocam, çocuğumun hangi mesleği seçmesi gerektiğini ben hangi e, dönemde düşünmeliyim?
Şimdi e, bunu e, lise dönemiyle birlikte başlatabiliriz.
Lisede.
Ama, ama liseyi hatta başlamadan önce olabilir. Şundan dolayı, çünkü lisede aslında kariyerin birinci basamağı.
Hı hı.
Hangi tür lisede okuyacak?
Hı hı.
Şimdi fen lisesinde okumak var, Anadolu Lisesi'nde okumak var, meslek lisesinden gitmek var. Hatta meslek edindirecek başka bir programa yönlenmek var. Burası çok önemli. Neden önemli? Şundan dolayı. Şimdi e, o kadar çok danışan geliyor ki fen lisesini özellikle çocuk kazanmış ama oraya ait değil. O onun toprağı değil. Çocuk orada okuyor, fen yapabiliyor da, fen yapabiliyor da ama hani bir şeyi ebilmek onu mutlaka yapacağınız anlamına gelmiyor.
Ya da okuyamıyor. Gelmiyor, doğru.
Ya da çocuk işte e, sayısal alanda bir şeyler yapabiliyor ama gönlü başka bir yerde olduğu o kadar belli ki. İşte o beceriyle e, sevgi arasındaki dengeyi bulmak çok e, önemli olduğunu düşünüyoruz. İşte kariyer analizi yaptırdığı zaman biz oradan her şeyini çıkartabiliyoruz öğrencinin. O kadar çok bilgi geliyor ki onun içinden. E, yani gelenlerin hep söylediği şey, eve kamera mı koydunuz? Bu çocuğu nasıl bu kadar iyi tanımlayabildiniz?
E onu ben de size söyledim.
Evet.
Hep diyorum ya, hep anons ediyorum, hep söylüyorum. Belki e, ekrana yeni gelen seyircilerimiz vardır diye yineleyeyim. E, benim kızım mimar olduysa önce Allah'ın sonra sizin sayesinde ve gerçekten Yasin Hoca e, kızım analiz ettiğinde aynı cümleyi ben de söylemiştim.
Estağfurullah.
Hatırlıyor musunuz size?
Evet.
Hocam nasıl yaptınız ya, eve kamera mı koydunuz demiştim. Nasıl çocuğu analiz ediyor size anlatamam.
Aslında değerlerini buluyoruz orada. Hangi değeri kaktüs, hangi değeri çimen?
Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Şimdi e, benim geniş bir ekibim var. E, onunla birlikte psikolojik selamlar.
Buradan Aykut Hocama da sevgilerimi gönderiyorum. Aykut aç kalmaz.
E, Psikolojik e, danışman ve psikologlardan oluşan bir ekibimiz var. Biz geniş bir ekibiz ve Türkiye'ye aslında e, hizmet veriyoruz. Bize çünkü çok fazla Anadolu'dan ulaşan insan var.
Ne kadar dua alıyorsunuz annelerden, babalardan.
Ama herkese yetişemiyoruz tabii. Bu yetişmek çok zor bir şey. Ekip ne kadar büyük olursa olsun. E, şöyle söyleyeyim. Ben herhalde bir on beş yıldır falan e, beş bin üzerinde analiz yapmışımdır. Ekibimdekiler neredeyse her hafta yirmi yirmi beş öğrenciyi e, analizden geçiriyorlar. Ve tabii bununla ilgili çok fazla bizde bilgi birikimi oldu. İşte o bilgi birikimini biz e, öğrenciye verdiğimizde anne baba o bilgiyle o kadar çok şey yapabiliyor ki. Çocukları çok zor getiriyorlar yalnız. Ya ergenleri ikna etmek çok zor ama biz onu da çözüm bulduk bu arada.
Çok zor.
Dedik ki ya bize gelmekte zorlanıyor musun? Ya internetten de bağlanmak istemiyorsun. Canlı bağlantı da yapmak istemiyorsun. Çünkü baba, anne babalar öyle. Yok, ikna edemiyoruz.
Bir de hoca bütün çocukların en ince, en hassas noktasını biliyor.
Şimdi dedik ki o zaman e, bir e, kariyer rehberi oluşturalım. Çocuk on dakikada girsin, raporunu alsın, kendi okusun. Ondan sonra hiç olmazsa derdiyle biraz dertlensin.
Müthiş yeni bir sistem mi bu?
Ee, biraz yapay zekayı kullanıyoruz. Yapay zekanın girmediği bir şey yok zaten.
Yok, alan yok, doğru.
E, tabii ki yani e, bizim yaptığımız o derin analiz gibi olmamakla birlikte. Fakat hiç haritanızın olmadığını düşünün. Yola çıkıyorsunuz.
Ha, bir fikir sahibi. Nasıl yapıyorlar peki? Bunu nasıl yapacaklar?
E, ya benim Insta- Instagram hesabımda var. Çok kolay, pratik yapılan bir şey. on dakikada girecekler. Sonra maile geliyor rapor. Ondan sonra ben neyim, kimim, ne yapabilirim? Böyle e, bir yirmi beş yirmi beş dakika okuyabilecekleri bir rapor var.
Müthiş bir şey bu.
Anne babalarıyla paylaşabilecekleri. Bak ben buna yatkınmışım, değilmişim. Ya bunu şeye benzetiyorum. Nasıl düşünün biliyor musunuz? Eskiden böyle arabalarda şey vardı. Ee, anneler babalar bilirler. Yani ben, benden de bir önceki kuşakta. O çekmecede bir tane harita vardır. Horot diye açarsınız.
<laughs>
Gideceksiniz ama böyle şeydir. Akordeon gibidir.
Doğru.
Size istikameti verir. Şuraya şu yolu, işte E beşi şuradan takip edeceğim falan.
Şimdi navigasyon var hocam.
Evet ama heh, bizimkisi kariyer analizi biraz navigasyon. Niye?
Daha gelişmişi.
Çünkü yolda trafik kazasını söylüyor, alternatif yolu söylüyor, yol tıkandı diyor. Ondan sonra şuradan gidersen ücretli geçiş var diyor. Size bir sürü bilgiyi veriyor. Hatta yanlış yere saptığınız zaman bir daha döndürüyor ama o akordeon gibi olan harita var ya, o size diyor ki bak iki tane alternatif var. Paralı bilmem hangisinden gitmek istiyorsan. Biraz bu. Ama hiç yol haritası olmamasındansa böyle bir şeyin olması çok önemli. Çünkü e, okullarda da bu çok böyle derinlemesine yapılabilen bir şey olmadığı için e, dolayısıyla da böyle bir şey bile çocuğun elinde olduğu zaman savrulmak, savrulmaktan kurtuluyor. Ya şimdi üniversite sınavına girecek.
Evet.
Aslında derdi on iki sınıftaki öğrencinin şu anda ne olacağını önceden belirlemesi gerekiyor. Çünkü herkes aynı derdi yaşıyor.
Ha.
Biz e, Haziran ayında yaptığımızda da söyledik. Köprüden önce son çıkış. Lütfen tercih döneminde ben puanımla ne olayım diye gelmeyin dedik. Çünkü Ö S Y M size o dönemde on günlük dönemde şey diyor. Kafandakileri bir sıralamaya koy.
Aslında şimdi gelmeleri gerekiyor.
Tabii şimdi gelmeli. on birinci sınıfta seçmeli. Yani onu sindirecek, ne olduğunu biraz araştıracak. Çünkü benden raporu aldı. Tamam, yapay zeka ona bir rapor gönderiyor ama sonrasını devam edecek. Ha, kariyer analizine gelebilir mi? Elbette ama o çocuk gelmiyor, bağlanmak istemiyor. Şimdi ergenle uğraşmak zordur. Bazen anne babalar getiriyorlar. Vallahi şöyle oturuyor çocuk geldiği zaman. Şimdi getirmiş. <laughs> Antep'ten bir velimiz geldi.
Dedi ki ben buraya niye geldiğimi bilmiyorum. Paket etmişler. İkna edilmiş ya, çocuk paket edilip gelmiş. Şimdi çıkarken dedi ki ben şimdi anladım dedi. Ne olduğunu dedi.
Ya benim kızım da öyle demişti.
Bu Z kuşağının bir özelliği var biliyor musunuz? Hiçbir şeyi e, kafalarına yatmadığı zaman e, istemiyorlar.
İstemiyorlar.
Ve şöyle bir şey, tatmadan istemiyorlar. Ya burada yiyecekte de böyle. Yani şuraya yeni bir şey getirin.
Doğru. Yemem.
Bakıyor, tam bu güzel değil diyor. Ya diyorsun ki bak göz gözle ye, bir besinin güzel olup olmadığı, yani bu görmek için, ağız ve dil tatmak için.
Olamaz böyle bir şey. Tatmak için.
Bu organını kullanmadan olur mu? Diyorum ki bak bir tane al. Benim de oğlum var. Diyorum ki ağzına at, tadı güzelse devam et.
Allah bağışlasın. Evet.
Değilse kimse sana bu konuda şey yapmasın. Şimdi ben de diyorum ki çocuklara, bize kariyer analizine geldin. Ya bırak annem baban sezisi olarak bir şey bulmuş. Ki anne baba da değil bu arada etkili olan.
Evet.
Orada anneanne babaanne var ya, Jaws gibi böyle ailenin etrafında dolanıyor çocuk gelsin diye.
Ciddi misiniz? Buradan o zaman anneannelere, babaannelere seslenelim.
Tabii bu saatte özellikle bu programda çok oluyor.
Ee, torununuz okulda, oğlunuz, kızınız iş yerinde. Diyeceksiniz ki akşam onlara bir hoca var Yasin İkizoğlu. Al bu çocuğu ona götür. Hangi mesleği nasıl yapacağını o çok iyi biliyor.
Ya, tam da böyle oluyor. Ondan sonra diyor ki çocuk, evet şimdi anladım. Ya diyorum ki bak buraya geldim mesela hoşuna gitmedi. Bizimle bir saat geçirdim. Ekibimdeki bir arkadaşımla geçirdi ya da benimle geçirdi.
Evet.
Sonrasında bizden ee, kariyer danışmanlığı almaya devam etme. Analizini yaptırdın. Ya bu adam hiç beğenmediğim şeyler söyledi. Bu kadın <laughs> beğenmediğim şeyler söyledi. Hiç de bana uymadı diyebilirsin. Ama annem baban sezisi olarak bunu yapmış. E ne güzel sen e, bunu bir deneyimle, sonrasında gene karar sen ver. Ben zaten hep e, şeyi vurgularım.
Hı hı.
E, çocukların bir şey deneyimledikten sonra, psikolojik danışman olduğum için özellikle ergenlerle çalışırken ben her ne kadar e, uzmanlık alanım eğitim ve kariyer olsa da hiçbir şey zorlatarak yapılmamalı.
Tabii.
Ama ilk seferi için belki biraz ısrarcı olabilirsiniz. Ya gir oğlum şu testi yap.
Tabii.
Ne olur yani bak on dakikanı vereceğim. Hadi seni bir yere de götürmüyoruz.
Ya benim arkadaşımın arkadaşımın çocuğu, yine onu size yönlendirdim.
Evet.
Yurt dışında okuyor. İstemediği bir bölümde okuyor. İki yıl okudu, sonra geldi buraya, dedi ki ben okumayacağım.
Ya o kadar büyük kayıp, kayıp ki.
Biliyorsunuz.
Bakın kariyer analizinden çıkan o kadar önemli bilgi var ki. Yani e, bunu Türkiye'de belki binlere, on binlere ulaştıracağız. Ne kadar çok e, yapabilirsek o kadar aslında bu, bu ülkenin insan kaynağına yatırım yapmış oluyoruz. Hani bir metafor şey hikaye vardır ya, e, adam denizin kenarında yıldızları atıyormuş. Demişler ki ne yapıyorsun hani deniz yıldızlarını? Milyonlarca var, hangisini kurtaracaksın? E demiş onun için hayat değişti.
Tabii.
O bir taneyi atıyorsunuz, evet onun için çok şey değişti. Gücümüz yettiğince bunu yapacağız. Şimdi orada ne çıkıyor? Çıkan şey şu. Bu çocuk ders çalışır mı? Çalışmaz mı? Üniversiteye gitmeli mi? Gitmemeli mi? Yurt dışına gitmeli mi? Gitmemeli mi? Ee, üniversite sınavına hazırlanırken ben mesela kırılacağı ayı, çalışmada düşeceği ayı bile ekibimdeki bütün arkadaşlarım söyleyebiliyor. Hatta bazen raporları böyle birlikte inceliyoruz. Diyorum ki Aralık ayı gibi pili biter bu çocuğun.
E, sınavda muhtemelen şu aralıkta bir yere denk gelebilir. Şimdi hedefini doğru koymak bile, yani mesleği bıraktık, onu bile çıkartabiliyoruz.
Peki siz öğrencilik hayatını da derslerinde falan da kontrol edebiliyor musunuz?
Tabii.
Yoksa sadece sonuçla, kariyerle mi ilgileniyorsunuz?
O e, analizden elimize e, ikincil fayda olarak o kadar çok bilgi geliyor ki. O çocuğun nerede ders... Ben şunu söylüyorum mesela, hiç e, bu arada gelen danışanlar var.
Öyle bir sisteminiz var mı yani öğrenciyi kontrol eden?
E, şimdi tam da onu söyleyeceğim. Şu sistem. Bir kere hiçbir bilgi almıyoruz danışanlar geldiği zaman. Diyoruz ki çocuğunuzla ilgili hiçbir şey anlatmayın. Biz sıfır noktasında olalım. Çünkü bize bilgi verdiniz, bizi doldurmuş olursunuz.
Evet. Tabii.
Çocuk karşıma geldiği zaman ya da ekibimdeki bir arkadaşımın karşısında biz hiçbir şey bilmiyoruz. Anlatıyoruz. Söylüyoruz ki şu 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 yolu takip ettiğinde sonuç böyle olacak.
Evet.
Orada şeyi görüyoruz. Mesela diyoruz ki bu çocuk iki ay e, tam gaz çalışabilir. Ama üçüncü ayda muhtemelen bir mentor ve koçla devam etmesi lazım. Eğer devam etmezse muhtemelen tamamlayamayacak. Bu onun kişilik özelliklerinden kaynaklanıyor. Şimdi bazı çocuk var, onu da görüyorsunuz. Bu çocuk full gidebilir. Yani her şeye hiç kimseye ihtiyaç olmadı. Ona da şöyle bir dokunuş fark getirebilir. Şimdi öyle başarılı iş yapabilecek çocuğun da aslında bir dokunuş noktası var ama onun için gereklilik mi değil mi ayrıca tartışılır. Yani iyi bir arabanız olduğunu düşünün. Şimdi o iyi arabaya doksan beş oktan benzin de koyarsanız gider.
Evet.
doksan sekiz de koyarsanız. Şimdi biz dokunursak doksan sekiz koymuş oluyoruz. Ama bazen çocuk geliyor, depoya giden borular delik. Yani doksan sekiz koymanızın orada bir faydası ona olmayacak. İlk önce onu tespit etmek. Sonra o çocuğu ona göre hazırlamak. İşte orada mentor, koç devreye giriyor. Ama bunların hiçbirini almamış olsa bile bakın şu o kadar önemli ki üniversiteye gidecek ikinci sınıftan diyelim ki geri döndü. İki yıl kaybı var.
Tabii.
Anne baba Anadolu'ya gönderdi.
Zaman her şey.
Orada işte e, atıyorum İstanbul'dan başka bir yerde kazandı. Ya da tam tersi. Gidecek orada ev kiralayacak, yurt yapacak. Yani bugün bir öğrencinin aileye e, bir yerde okumanın maliyeti yıllık iki yüz iki yüz elli bin lira.
Z kuşağı hangi meslekleri seçiyor hocam?
Z kuşağı hiçbir şey yapmak istemiyor ya. Çok ilginç bir şey söyleyeyim gerçekten. Yani e,
Peki siz hangi mesleklere yönlendiriyorsunuz diye.
şöyle zor şeylerin hepsi çok... E, e, tıp her dönemin trendiydi değil mi?
Trendi.
Bu dönemde evet sözel olarak istiyorlar ama tıbbın okurken gerekliliklerini söylediğim zaman hiçbiri oraya yanaşmak istemiyor. Bu arada ben şeyi görüyorum. Yani zaten onları duyduğu zaman aman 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 diyecek.
Evet.
Yani duymuş bir yerden iyi olduğunu ama gerçeği duyunca öyle olmuyor.
Yo, zaten siz şeyi de yapıyorsunuz yani yine ben kendi kızımdan örnek vereyim. O analizi falan yaptığımda, sizle toplantı yaptığımızda e, mesela kızımın neye yeteneği var, ne yapabilir?
İşte becerileri de ölçüyoruz çünkü.
Yani bir anne bunu bilir, bir baba bilir. Bazen bizim bile farkındalığımız yok ama siz ölçtüğünüz becerilerle her şeyi ortaya çıkardınız.
Tabii ben orada sayısal, sözel, ondan sonra kritik düşünme becerileri gibi iş hayatında yarayacak becerileri de görüyorum. Ben hep şunu söylerim. Hani uzman olabiliriz ama her anne baba, özellikle anne çocuğunun uzmanıdır.
Biz de çocukların uzmanıyız. Çünkü onun çişinin bebekken nasıl koktuğundan acaba bu çocuğun vücudunda enfeksiyon var mı yok mu bile o burun ayırır.
Doğru.
Dolayısıyla o çocuğunun uzmanı, biz belki çocukların, gençlerin uzmanı olabiliriz, psikolojik danışman, psikolog olarak çalışıyoruz ama biz tabii davranış kalıplarını o dönemde biliyoruz ama o çocuğun, yani bana zaten nasıl getiriyor biliyor musunuz?
Çok haklısınız.
Bu çocuğun ihtiyacı var, ben görüyorum diyor.
Evet.
Hani eğitimli anne babadan bahsetmiyorum. O zaten farkındalığı yüksek anne baba. Hani ilkokul mezunu okula devam etmemiş ama diyor ki bu çocuğun sizden duyması gereken bir şeyler var.
Evet. E, o, geçen programlarda, geçen seneki programda yine böyle eğitim döneminde almıştık sizi, hatırlıyorum. E, tıp okuyan bir öğrenciyi aldınız, tıp okuyamıyor, devam ettiremiyor, kazanmış ama ailenin zoruyla oyuncu yaptınız.
Evet.
Şu anda Türkiye'de herkesin severek izlediği gerçekten e, çok kıymetli bir oyuncu.
Ee, yok karıştı, şöyle söyleyeyim. O öğrencim ee, işletme mühendisliği okuyordu.
Ha, işletme mühendisi, özür diliyorum, evet doğru.
Mühendisliği okuyordu. İkinci sınıfta bıraktı ve ben ona ta başında söylemiştim. Ama onu o zamanı kaybetmesi benden duydu. Ama gene de burnunun dikine gitti.
Siz başında onu söylemişsiniz değil mi?
Tabii tabii tabii.
Bu çok önemli.
Zaten benim videolarım arasında görebilirler.
Evet, yalnız bir şey söyleyeyim. Sadece mesela üniversiteyi okumayı hedefleyen çocuklar için değil, mesela lise mezunu bir çocuğunuz var ama bir mesleği yok.
Değil.
Oraya da dokunuyorsunuz.
Şu anda zaten en önemli o. Bakın e, analizi yaptığımızda e, ekip arkadaşlarım ya da ben şunu fark ediyoruz. Bakın Türkiye'de sanayiyle ilgili bizim çok büyük derdimiz var. Ara eleman açığımız çok fazla. Biz bu arada sanayi dernekleriyle birlikte çalışıyoruz. İş adamlarıyla birlikte çalıştığımız bir yapı var. Türkiye'deki çok kıymetli makina üreten, yani bugün İHA'lara, SİHA'lara e, üretimi yapmayı sağlayan e, o kurumların başındaki Türk müteşebbisinin ihtiyacını görüyoruz. Onlar bizimle çalışıyorlar zaten. Hem eleman alımlarında hem de eğitimlerini yönetmeye çalışıyorlar.
Ay ne güzel.
Biz onlara destek veriyoruz. Belki buradan bir sosyal sorumluluk projesi bile çıkacak. Yani Türkiye'de öyle bir faydamız da olacak. Şu anda böyle kuluçka aşı,
Beni de ekleyin o sosyal sorumluluk projesine.
ku, ku, kuluçka aşamasını
Kimin hayatına dokunabilirsem acayip mutlu olurum.
iyice böyle vücuda gelsin. E, sonrasında bunu hep birlikte konuşuyor olacağız.
Çok mutlu olurum.
Biz orada şeyi de fark ediyoruz. Mesela bu çocuk okumasın diyoruz ama şöyle şöyle eğitimler alabilir. Bakın birkaç tane böyle yönlendirdiğim öğrenci var. E, altı yedi ay sonra direkt e, elli altmış bin lira maaşla daha o işi çok az bilirken hemen işe girdi. Hatta ben bazen eşleştiriyorum ama buradan yanlış anlaşılmasın, işçi bulma kurumu gibi değil. Yani o iş adamını tanıyoruz, ihtiyacı var, o eğitimi de aldırmış oluyoruz.
Tabii.
Diyoruz ki bu kişinin gitti insan kaynaklarına başvur, bizim gönderdiğimizde söyle. Ben diyorum ki analizi bende, her şey var, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Siz de buna ihtiyaç duymuştunuz. Yani orada ben bir iyilik yapıyorum.
Bir de hocam siz kurumlara da çalışıyorsunuz.
Tabii.
Yani bir şirket düşünün, hangi eleman...
Onun M R'ını çıkartıyoruz. Aynı çocuğun M R'ı gibi. Mesela içeride hangi elemana ihtiyaç var?
Müthiş bir şey bu.
İçeride yanlış kişiyi yanlış yerde çalıştırıyorsa onu değiştiriyoruz. Ya bu iş öyle bir şey ki böyle puzzle gibi ben yaparken acayip keyif alıyorum.
Hani e, bazı arkadaşlar bizim alanda klinisyen olarak çalışır, çocuk gelişimci olarak çalışır. Ben eğitim ve kariyer seçtiğim için çok mutluyum. Binlerce öğrenciyi yeryüzünün farklı yerlerine dağıttım. Şey diyorum hatta giderken, sizi yurt dışına gönderiyorum. Sebebi şu, ileride oğlum oralarda bir şey yapmak istediğinde yurt murt aratmayın bana. Size emanet edeceğim. Çünkü sizi oraları bedavadan göndermiyorum falan diye.
Ya
Japonya'dan tutun da Amerika'ya kadar çok e, evet çok e, dokunduğum, hayatını değiştirdiğim, ya bu böyle şey gibi, görünmeyen bendeki madal madalyalar gibi.
ne çok okuttuğunuz çocuk var o zaman değil mi? Ay ne güzel. Çok genç gözüküyorsunuz ama. Çok genç gözüküyorsunuz ama. Ha?
Yani bilmem genç miyim?
Vallahi genç gözüküyorsunuz.
<laughs>
Ya. Kaç yıldır bu meslektesiniz?
yirmi beşinci e, şöyle söyleyeyim tabii, e, yirmi iki yıl oldu.
Hocam kendinize de bakmışsınız. <laughs> Bu arada.
E tabii başkalarına bir şey söylerken yani tabii e, evet.
Daha genç tabii. Daha genç duruyorsunuz. Peki insan sevdiği mesleği seçmesi niye önemli?
Çünkü şöyle bir şeyin sürdürülen, bir şeyde çok becerikli olabilirsiniz ama sürdürülebilir olması için gönlünüzün onu, ama hani sevgiyi burada çok önemli noktaya koymamak gerekiyor. Çünkü iş yerinizi sevmeyebilirsiniz, ondan sonra çalışma arkadaşı, sevgi değil ama biraz iyilik hali diyelim.
Tabii.
Yani e, ben gidiyorum huzurluyum ve iyiyim. Çünkü biraz böyle mutluluk şey, e, mutluluk ve sevgi biraz tap bir şey ya, o böyle sürekli olarak pikte gitmez.
Tatlı şey. Evet doğru.
Ee, daha aşağılar. Onun için, onun için iyilik halinizin olacağı.
Dalgalanır.
Ben bunu yaparken keyif alıyorum. Ayaklarım geri geri gitmiyor falan diyeceğiniz bir şeyin olması lazım.
Önemli tabii.
Onun için şey dengesi diyorum. Beceri ve e, içinizdeki ona ilgi dengesi birbirine yakın olması gerekiyor.
Çok önemli. Hocam çok teşekkür ediyorum. Yasin İkizoğlu.
Nokta.
Yasin nokta İkizoğlu. Takip edin. Yaşamınıza dokunsun. Benim ev hanımı bir arkadaşım başvurdu size. Şu anda iş kuruyor yeteneğiyle.
E onları da yapıyoruz. Öğrencilere değil yetişkinlere de dokunuyoruz.
Yetişkinlere de öğrencilere de valla Türkiye'den en çok e, zannediyorum e, dua alan isimlerden birisiniz. Yaşamımıza dokunuyorsunuz.
Eksik olmasınlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yasin nokta İkizoğlu hayatınıza dokunur inşallah. Çocuğunuz en güzel yerlere gelsin. Allah çocuklarımızın tahtını ve bahtını güzel eylesin. Teşekkür ediyorum hocam. Hoşça kalın.
Sağ olun.